Anne kulaklarımla duydum. Handan seni o adamla gördüm dedi. Gizli saklı bir şeylerden bahsettikleri çok belliydi.
Evladım iyi de şimdi bu Selda'nın kocasını aldattığı anlamına gelmez ki.
Anne, Handan aynen şu cümleyi kurdu. O adamla nereye gittiğini gördüm. Kocanın kulağına giderse neler olur biliyor musun dedi. Bunun başka ne anlamı olabilir? Ya Handan yapma etme dedikçe Selda bu benim hayatım artık canım nasıl isterse öyle yaşayacağım diyordu.
Tabii Handan sürekli kocasını kötülediğini söylüyordu. Kız demek ki bu evliliğinden memnun değil.
İşte bütün bu insanlar namuslu geçinip her haltı yiyenlerden biliyor musun?
Vay be. Bu evde en iyi insan Kerim Bey, ben sana söyleyeyim.
Zavallı adam ya. Bir de bütün bunların üstüne boynuzlanıyor ya. Ya Handan yapma dedikçe Selda kendini savunuyordu ya. Şaka gibi.
Tabii. Şimdi Handan korkuyor. Niye? Şimdi Kerim Bey bunu öğrenirse ne olacak? Handan'ı uzaklaştırıverecek.
5 kuruş da para vermeyecek. Ya zaten kadın rahat içinde hiçbir şey yapmadan yaşıyor. Anne hiçbir şey ya.
Kızım sadece o değil ki. Diğerlerini görmüyor musun? Tuğba bütün gün yatıyor zaten maşallah. Sinan desen bir tutturmuş üniversite, hayta gibi sokaklarda geziyor. Selda'nın yaptığı zaten ortada.
Yazık. Adamın bütün parasını harbor parmağı savuruyorlar. Ay baksana. Şuna bak ya. Ev temizlikçiden geçilmiyor. Bütün bunların üstüne bir de gidiyor adamı aldatıyor ya. Yuh yani çok ayıp.
Pes. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu aileye kesinlikle acımamak gerekiyor. Zaten bunların evlilikleri belli ki göstermelik kızım.
Bu evliliği dağıtmaya gerek yok. Neden?
Zaten dağılmış bir evlilik.
Aynen öyle.
Bitmiş bitmiş.
İpek, bak bu çorbadan kesin iç. Nefis olmuş.
Afiyet olsun. Mehmet abiye götürdüm.
Aman korkar da uyuz oluyorum.
Nesrin, ben bahçeye çıkıp annemi arayacağım.
Yemek mi yiyorsun sen?
Hı.
Aferin. İyi.
Sağ ol.
Maşallah sana.
Ay. Kız, Kerim Bey birazdan dışarı çıkacakmış.
Allah Allah. Ee?
Ha, tuhafıma gitti yani hafta sonu. Karısı yanında yok, tek başına dışarı çıkıyor.
Ay anne ne var bunda Allah aşkına?
Ya öyle deme be. Benim kocamın bu kadar parası olsa vallahi billahi ben 5 dakika yalnız bırakmam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bitmiş bunların evlilikleri. Vallahi bitmiş.
Aman aslında ben niye evde duruyorum ki? Ben de çıkayım, hava alayım biraz.
Çık tabii de nereye gideceksin?
Zeynep'i ararım, sinemaya falan gideriz.
Aa git git. Hava çok güzel. Hadi git. Nefes alırsın biraz.
Kaldırırsın değil mi bunu?
Tamam tamam git sen.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle. Maşallah. Meryem Hanım Nesrin'in dışarı çıkması gerekiyordu. Üvey abisiyle görüşmesi lazım. Şu ev satış işleri var ya bizim.
Üvey abisinden korktuğunu sanıyordum.
Anam her şey para. Para lafını duyunca Cem'in için akan sular durur.
Benim Nesrin'le bir işim yok. Selda Hanım da bir sorun yaratmaz.
İyi de peki Sultan Hanım?
Merak etme, o da karışmaz artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.